Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Alper. Bugün sizlere arkadaş plugini tanıtacağım. Ee, bu plugin herhangi bir oyuncu ile arkadaş olmanızı sağlar. Bu e, benim yan hesabım. Şu an altta açık. E, hemen pluginin tanıtımına geçelim arkadaşlar. Komutumuz e, arkadaş komutu. E, hemen deneyelim. Şuradan şu şekil. Komutumuz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaş. Arkadaş Black Spy, bir saniye. Black Spy yazdığımızda arkadaşlık isteği gönderilmiş oluyor. Şimdi bu hesaptan e, istek gel gelmiştir. Bakıyoruz şuradan. Bakın, arkadaşın olmak istiyor. Kabul etmek için şu şekilde yazın diyor. Arkadaş, pardon yine yanlış yazdım. Arkadaş kabul X Sensei. Böyle yazdık. Arkadaşlık isteği kabul edildi diyor gördüğünüz gibi. Artık sana ışınlanabilir. Şu şekil arkadaşlarınızı da görebilirsiniz. Arkadaş liste yazarak arkadaşlarınızı görebilirsiniz. Hemen şöyle deneyelim. Arkadaş ışınlan X Sensei. Bakın adlı arkadaşına ışınlandın diyor. E, plugin böyle bir şey arkadaşlar. Bakın arkadaş ekli olduğu zaman vur vuramazsınız. Yani o korumalı olur. E, arkadaş çıkarma komutu ise şu şekil ark çıkar ve oyuncu ismi yazıyorsunuz. Ark çıkar sensi artık arkadaşın değil. Ve gördüğünüz gibi bu şekil vurabiliyorsunuz arkadaşlar. E, plugin böyleydi arkadaşlar. Açıklama açıklama kısmında linki bulabilirsiniz. Bulup indirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.